Zirvede bitiren iki güreşçi C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde bir üst boya çıkma hakkı elde edecek.
Bu arada tek daldı İsmail Balaban, dış kasnakta Enes Doğan.
Şimdi nasıl bir hamle gelecek? Benzer bir hamlede Yusufcan oyuna giderken sağlam bir kontratakla Erkan Taş rakibine üstünlük sağlamıştı. Şimdi İsmail Balaban yine dizinde sorun yaşıyor. Sağ dizini tutuyor. Bıraktı müsabakayı, bıraktı. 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 Enes Doğan üstünlük sağladı ustaya. Enes Doğan kazanıyor. Zayıf ihtimal olarak görülen final ihtimali gerçekleşiyor. Erkan Taş ve Enes Doğan finalde mücadele edecekler. İki genç.
Buldu. Geçmiş olsun İsmail Balaban. Sağ dizinde yaşamış olduğu sakatlık bugün için podyumda üçüncülük basamağında yer bulabildi.
Ama finalde kürsünün en üst basamağında kim bulunacak? İki aday var, Erkan Taş ve Enes Doğan.
Ama inanılmaz bir final olacak.
Müthiş bir kapışma bizleri bekliyor gerçekten de.